Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'ndan yep yeni görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği dizi dün akşam reytingleri alt üst etti ve her üç kategoride ilk sıraya yerleşti. İşte sizler için dizinin mükemmel görüntülerini bir araya topladık. Eğer sizler de yalı çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Dizimizin 3. bölümünden muhteşem kare gelir gelmez anında sizlere iletmek istedim. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.